Evet arkadaşlar, bugün SPECMEN ZERO oynuyoruz. Kimse SPECMEN Zero oynuyor.
O benim sesim lan. Herkese akşam bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Part 2 çekiyoruz.
Bugün Supra'zı Yana TV ve ben.
Hamza görevlerin gereksiz karakter.
Evet. Sus.
Alayım mı? Evet arkadaşlar, bugün bir eşek SPECMEN Zero oynuyoruz. Altına sıçıyor oynuyoruz. Altına sıçıyor hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Hamza bak. Bakalım nasıl bir şey.
Sen mi geçiyorsun?
Evet, yani ben karakterimi kız yaptım, erkek sıkıldım.
Evet. Supra'zı kız olmuş arkadaşlar. Evet.
Oğlum karakter değiştirmek varsa ne değiştiriyorsun?
Benim bir keresinde benim
Ne değiştiriyor? Sen tamam gözüküyor bu arada.
akıllı.
80 yaşında gözüküyor.
Oğlum neredesiniz?
3 eşek 6 çiçek birazdan Bak bu doğru.
Supra'zının yanındayız arkadaşlar. Sup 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 Supra'zı.
Abi şu baksana. Eşek gibi. Evet, yo 78 Ben de şu karşıdaki şu sesi.
I am the Arkadaşlar benim silahım var.
Şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
Hamza dur.
Bombalı saat attım. Kemal Bana bombalı saat atacağım. Açtın ya. Neredesiniz? Kapıyı açsaydın.
Ben ona vururum.
Peki hadi Arda git kapıyı açsın silah. Siz gibi. Arda az önce sen ıskaladın mı?
Hamza inşallah aynı yerde dururuz. Silahı sana vereceğim. Yok ben tekim.
Taşıdığına emin misin?
Şu kapıda mısın sen yoksa?
Ya geliyor.
Şu yan kapılar falan bak.
Ya ben. Hello. Kamera biliyor.
Öldüm öldüm. İki hakkım kaldı.
Oh. Aç Hamza. Kapıyı açma lütfen.
Hamza yanında mısın?
Evet.
Ben de çalar var.
Arda bu kapıyı kapatalım bence.
Al Hamza. Ben silah kullanamıyorum.
Neredesin? Silahın nerede? Tamam benim artık
Herif benim nerede olduğumu bilmiyor ki.
Arda gel çıkalım ya.
Harbi skak.
Ben çıktım.
Al.
Evet Yaman TV skak.
Gel. Benim bir mermim.
Hey, sizin aynı yerde doğdum.
Tamam bir mermim var artık. Mermi doldurma. Bir sonra ölüyorum.
Hamza dur, ben de çalar saat var. Atıyorum buraya.
Yatırım.
Attım kaç.
Nerede?
Herkes yatağın altına.
Geliyorum. Girdim. Girdim. Oğlum insan çok kötü çekiyor ya. Bence odaya gidelim. Dışarı çıkak.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Benim oyun çöktü. Ben yapmam bir yolunu biliyorum.
Oyundan atmadıysa tamam.
O zaman gel biraz aşağı inelim.
Hala burada her zaman bir şey çıkar. Dışarıda bir saat daha.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ve devam ediyoruz.
Kaç çocukların çabası. Arkadaşlar. Arkadaşlar SPECMEN ZERO Part 3'e hoş geldiniz.
Bu arada ben artık burada değilim. Geldi buna bağlamış oldu.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 maymun ama Hamza'nın lafı. SPECMEN Zero'yu bitirmeye çalışıyor.
Ya da eşek mi?
Evet. Galiba Supra'sı gidiyor.
Arkadaşlar Supracı gidiyor.
Ya şimdi gitmiyor.
Of. Gel skak.
O zaman ben çıkıyorum. Çıktım. Lan var ya.
Sıkmayın.
Yine arkadaşlar düz top.
Zam.
Oha kanka şurada duruyor.
Bana Zumpy Scray attı.
O bacağı yatağın içine girip 36,5 düz tavan.
İnşallah yaratık olmadığın yerdedir.
Oğlum çok komik sanki.
Hamza tam yarısını avucun içinde dönüyor. Tam kucağında.
Bombombini güzin.
İnne. Yırtık hala gitmiyor.
Hadi çıkalım.
Feyza. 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 Zone 1, Zone 2, Zone 4, Zone 5, Zone 6, Zone 7, Zone 4.
Geliyor Öldüm. Orada öldüm. Vuramamışım ya. Kahretsin. YouTube
Canavar suya gitti bu arada, su koridora gitti.
Vuramadım oğlum ya. Yanlışlıkla 1 milyon böyle oldu. Var mı? Çok kolay. Değil mi?
Yani.
Reklam izleyemiyorum.
Hayır. İlk kişimizi kaybettik.
Hey Yanar TV. Buradasın.
Ben çıktım bu arada.
Bu ne oğlum?
Artık iki kişi devam etmek zorundasınız çünkü ben öldüm.
Arkadaşlar Hamza.
Gel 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 gel. Sen de hakkın gitti ben. Oha, bir hakkı var çocuğun.
Benim daha fazla, benim iki hakkım var.
Arkadaşlar.
Şimdi yeni harita
Tamam. Oğlum fener ha açtım.
Oğlum. Ben de öleceğim.
Arkadaşlar. O benim daha bir hakkım daha varmış.
No.
Bak devam ediyorum.
Ve Spiderman Zero.
Öldü. <laughs> Artık yok.
Evet.
Hala varmış.
Bu sefer başkasının haritasından devam ediyoruz. Videoyu bir durdurayım.
Yani
Arkadaşlar ben
Evet. Hamza'nın haritasından devam ediyoruz arkadaşlar. Benim haritam biraz kötüydü.
Kötü değildi de.
her harita aynı zaten.
Arkadaşlar bu sefer ayakta yürüyen yaratık değil de şey yaratık var.
Sürüngen.
Normal sürüngen otizmli yaratık var arkadaşlar. Anahtarı buldunuz mu? Açın.
Ben buldum.
Aç.
Açmışım ama feneri açmayı unutmuşum. Ben direkt şu uzun kapıyı açtım.
Hadi. Arda ne kadar hızlı açtın değil mi bu dolapların hepsini?
Aynen.
Evet bu arada bak ben böyle. Bak izle hızlı kapatacağım. Bak ne kadar hızlı. Ma. O pil.
Pil ne işe yarıyor hala çözemiyorum.
Ben pili çok çözdüm.
Ben de.
Gelip mesela.
Ben çözdüm zaten.
Arda sen nereye gittin?
Ben bakınıyorum.
Oo. Dart. Saat.
Dört var.
Az önce bu ikili kapıyı kim açtı?
Ben.
Senin kapını.
O.
Arda neden kapıyı kapatıyorsun?
Silah bulursan artık bana Veya sen al, benim yanıma gel artık.
Saati kurdum, ben kaçıyorum. Siz ikili kapının yanına mı geçtiniz yoksa masanın orada mısınız?
Samet saatli bombaya atmış arkadaşlar.
Bana bir tane sıvı sesi mi geldi?
Beni peşliyordu da onda.
Sıvı mı? Ah! Oh! Sen buraya yatağa mı girdin?
Ben hiç bok yapmadım.
Ah! Gir. <laughs> Altına sıçtı.
Bu ne oğlum? Troll.
Tamam bir geldi. Düşünsene bizi o öldürüyor. Yatağın içinde. Şu başka tarafa bakar mısın acaba? Geldi. Abi sen hala geziyor mu? Tamam hadi gel çıkak Samet.
Ben çıktım.
Çık. Ah! Ah! Çok kötü vurdu. Çıkamıyorum. Çıkmama izin verme.
Aa, aa, Sünger abi geldi. Abilerini çağırdı Hamza. Abi.
Geliyor mu?
Bak orada abisi.
Abisi geliyor. Allah. Arka kardeşi yardıma geliyor.
Yatak. Yatak var mı? Sikim var. Hiçbir şey yok.
Benim yanımda değil.
Arkadaşlar ben de biraz bir gelişip videoyu devam ettir.
Hayır hayır.
Aa!
Samet geldi.
Ben dışarı çıkıyorum.
Samet arkadaşlar. Aa, orada birisini gördüm.
Nerede?
Galiba senden Arda tam bak şu ikili kapının içinde.
Orada ben vardım az önce.
Harbi. Yatak.
Bak yine ikili kapının içinden geçiyorum.
Bak kameradan bak. Oo.
Abi tıkla gördüm.
Oo, abisi var.
Poposuna saplak.
Abisine bakar mısınız? Ne kadar
Zombi de abisini görüyorsun yani baba piyonu.
Bakalım bir.
Köpek! Yatak yok.
Çok güzel aslında.
Aa, kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı.
Ne? Şöyle yaptım bir kapıya. Bak yere düştü kapı şöyle.
Hamza sıkak mı?
Kapıyı kırabiliyormuş, haberiniz olsun.
Sen burada mısın ki?
Kapıyı kırabiliyor.
Arda lan burada Arda var mı?
Lan Hamza ben yanındayım.
Ha vardı değil mi? Gel çıkak o zaman. Aa tuvalet. Oğlum burası bizim doğduğumuz oda değil mi?
Bir şey diyeceğim, kapıyı kırabiliyormuş. Neredesin sen?
Dışarı çıkak mı?
Buradayım ha.
Ben
Oradan gitme Hamza, yaratık orada beni sik.
Ne? Ben zaman buraya gidiyorum.
U77. Fener açmaya çalışıyorum.
Arda.
Gel gir yatağa gir. Yatağa giy Hamza. Yatağa giy.
Yatağa girdim.
Kanlı bir yatak. Giy giy giy.
Yarabbim. Ya bu kim? Ayakta olan kim? Az önce bak ben kapıyı üzerine kapattım.
Kanka. Seni gördüm var. Şuraya doğru gitti.
Kim?
Şuraya doğru gitti yaratık.
Gördüm poposuna bir saplak daha. Sabalişko daha attım.
Bak orada.
Burada. Tamam git çıkın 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 çıkın. Herkes bir üçümüz birbirimizi bulalım.
O burada mal.
Bir gebertecek kesin.
Kim öldü?
Oğlum benim video sürem bitecek.
Bitsin Arda 10 dakika için aç oğlum.
Kapıyı yapma.
Bırak. Ha, arkadaşlar görüşürüz part 5 çekeceğiz şimdi de.
Arkadaşlar part 2'yi az sonra çekeriz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.